Evet, e, Recep Tayyip Erdoğan bugün yemin edecek. Yemin ederek üçüncü kez Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturacak. yirmi bir yıllık iktidarın ardından girdiği seçimi kazanarak yeni beş yıllık iktidarı için yeniden Bismillah diyecek. Recep Tayyip Erdoğan'ın uzun iktidar dönemi bahane edilip tartışmaları başka yöne taşıyarak çok önemli bir başarı gözden kaçırılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bin dokuz yüz seksen dokuz yılında girdiği Beyoğlu Belediye Başkanlığı seçimi hariç hepsini kazandı ki Beyoğlu Belediye Başkanlığı seçimiyle ilgili sandık hileleri hala konuşuluyor. Yeter artık gitsin diyerek meseleyi başka yöne çekmeye çalışanların Erdoğan'ın girdiği bütün seçimleri kazanması, milletin gönlünde yer bulması konusunda hiç kafa yormamaları kabul edilebilir bir durum değil. Erdoğan'ın her bir seçimi demokrasi tarihine geçecek nitelikte, her bir seçimi üzerine onlarca tez yazılacak önemde. Erdoğan'ın seçim kazandığı dönemlerin her biri ayrı ayrı ele alınacak özellikle. İlk seçim bin dokuz yüz doksan dört yılında kazanıldı. O yıllarda gerek İstanbul'un gerekse Türkiye'nin siyasi durumuna baktığımız zaman karşımıza bambaşka bir tablo çıkıyor. Refah Partili bir ismin bütün engelleri aşarak İstanbul'da seçim kazanması Erdoğan'ın milletle kurduğu gönül bağının önüne hiç kimsenin geçemeyeceğinin en açık göstergesiydi. Her şey Türkiye için. Dönemin faşist vesayetçi zihniyeti Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini kazanmasını içine sindiremedi. Okuduğu şiir nedeniyle mahkum edilen Erdoğan siyasi yasaklı hale getirildi. Muhtar bile olamaz denildiği dönemde Pınarhisar cezaevinde yeni yol haritasını hazırlayan Erdoğan, Fazilet Partisi'nin Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılmasının ardından her şey Türkiye için diyerek siyasi yol haritasını hayata geçirdi. iki bin yirmi iki seçimlerine giderken yeniden siyasi yasaklı hale getirilen Erdoğan, millete olan güvenini ve bu, bu güveni sayesinde hiç sarsılmadan yoluna devam etti. Genel başkan olduğu AK Parti seçimden tek başına iktidar çıktı. Mecliste anayasayı değiştirecek gücü olmasına rağmen Deniz Baykal'la uzlaşı içinde siyasi yasak kaldırıldı. iki bin üç yılında yapılan ara seçimde Siirt'ten vekil seçilen Erdoğan Manşetlerle çarpışa çarpışa milletin büyük desteğiyle başbakan oldu. Erdoğan'ın ilk dönemi vesayetle mücadeleyle geçti. Hatırlarsanız genç subaylar rahatsız tehditleriyle başlayan gerilim yirmi yedi Nisan, Nisan e-muhtırasıyla neticelendi. Meclise Cumhurbaşkanı seçtirmemek için üç yüz altmış yedi garabetini icat edenler Cumhuriyet mitingleriyle askeri darbeye çağırdılar. Darbe çağrıları altında yapılan iki bin yedi seçimlerinde Erdoğan yine büyük bir zafer elde etti. iki bin yedi seçimlerini kazandı, kazanmasını ama vesayetçilerin pes etmeye niyeti yoktu. Mecliste büyük bir çoğunluğu olmasına rağmen AK Parti'ye kapatma davası açıldı. Parti kapatılamayınca terör örgütü P K K harekete geçirildi. FETÖ, FETÖ operasyonlara başladı. iki bin on bir seçimlerine gidilirken FETÖ siyasi dizaynlara başlamıştı. Deniz Baykal kaset kumpasıyla istifa ettirilmiş. Yerine Kemal Kılıçdaroğlu getirilmiş. Aynı şekilde seçimlere günler kala M H P'nin başkanlık divanı hedef alınmış. Videolarla Devlet Bahçeli'nin on kurmayı istifa ettirilmişti. FETÖ bir yandan da AK Parti listelerine sızma girişimine hız vermişti. Bütün bu kumpas ve tezgahlara rağmen Erdoğan iki bin on bir yılında tarihi bir seçim zaferine imza attı. yüzde kırk dokuzla en yüksek oy oranına ulaştı. Erdoğan'ı seçimde yenemeyeceklerini anlayanlar artık bütün kartlarını açık oynamaya başladı. FETÖ terör örgütü yarım asra yakın sızdığı devlet içinden operasyonlara başladı. yedi Şubat MİT krizi, Gezi terörü ve son olarak on yedi yirmi beş Aralık polis yargı darbe girişimiyle Erdoğan siyasetten tasfiye edilmek istendi. Tabii AK Parti içindeki siyasi münafıkların, ikiyüzlülerin ve hainlerin bu kumpaslardaki görevlerini unutmamak lazım. Bütün bu kumpasların asıl nedenlerinin başında şüphesiz halkın seçeceği ilk Cumhurbaşkanının Erdoğan olmasını istememeleri yatıyordu. iki bin yedi yılında anayasa değişmiş. iki bin on dört yılında halk ilk kez doğrudan Cumhurbaşkanlığı seçer. Kumpaslar kafi olmaz. Erdoğan iki bin on dört yılında Türkiye'nin halk tarafından seçilen ilk Cumhurbaşkanı oldu. iki bin on beş yılında yapılan genel seçimlerde Erdoğan Çankaya Köşkü'ne hapsedilmek istendi. Davutoğlu C H P ile koalisyon kurarak Türkiye'yi farklı bir mecraya sürüklemeyi hedefledi ancak seçimlerin bir Kasım'da tekrarlanmasıyla bu hayal de suya düşmüş oldu.
Davutoğlu'nun genel başkan ve başbakanlıktan alınması vesayetçilerin gözünü kararttı. FETÖ terör örgütü kırk yıl saklanarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nde elde ettiği mevzileri kaybetme pahasına darbeye kalkıştı. Erdoğan bu ihanet, ihanet girişimini de milletin desteğiyle püskürttü. Her seçimi çarpışa çarpışa kazanan Recep Tayyip Erdoğan'dır. iki bin on sekiz seçimlerinde bütün muhalifler bir, bir araya gelerek seçimi ikinci tura bırakma planıyla bu kez Erdoğan'ın karşısına çıktılar. Erdoğan'ın adaylığı için imza atan Ali Babacan kapalı kapılar arkasında C H P ile Abdullah Gül'ün adaylığı için pazarlık yapar. Erdoğan yine galip gelir, yine yener. iki bin yirmi üç seçimleri kendileri için ölüm kalım meselesine dönüştürülen muhalefet hiçbir işbirliğinden kaçınmaz. FETÖ'sünden P K K'sına, küresel güçlerden Erdoğan'a kim düşmansa herkes bir araya gelir. Netice yine milletin desteğiyle Erdoğan kazandı. Evet, Erdoğan yirmi bir yıldır iktidar ve beş yıl daha iktidar yetkisi aldı. Gazi uyu, uyumaz görünür, uyumayan Türk milletinden bunu eleştirmek yerine şapka çıkarmak gerekir. Bu dünya demokrasi tarihine altın harflerle yazılacak bir başarıdır. Her seçimi çarpışa çarpışa milleti için, milletin desteğiyle kazanan bir lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bir de bu milletvekili genel seçimiyle ilgili e, ikinci turda sonuçlanan Cumhurbaşkanlığı seçimleri hem siyaset hem de yeni politik kültür açısından tartışılması elzem olan önemli sonuçlar doğurmuştur. Geçmişteki örneklerine bakarak bu iki esastaki tartışmaların AK Parti tarafından bizzat teşvik edileceği, ortaya çıkabilecek ağır eleştirilerin bile ağırbaşlılıkla karşılanacağı ve son tahlilde bunlardan mutlaka bir fayda üretileceği öngörülebilir. Bu noktada eleştirilen çoğunluğun, çoğunluğunun AK Parti'ye gönül vermiş ya da onunla vatanseverlik bağıyla ilgili ve ilişki kurmuş münevverler, akademisyenler tarafından yapılacağı ayrıca kaydedilmesi gereken bir husustur. Bunların e, zaviyesinden, köşesinden bakıldığında AK Parti iktidarının B K, istiklal ve istikbal cihetinden devletle eşitlenmesi sayesinde muhtemel eleştirilerin özelde, özelden genele yönelerek partiyi aşağı, e, aşacağı da aşikardır. Aslında seçimlerin yenenleri ve yenilenleri açısından baktığımızda Konuştuğumuz esastaki eleştiriye yenilenlerin ya da fazla ihtiyacı olduğu mantık ve işlev açısından daha doğru görünmektedir. Ancak bu çok partili hayatın ilk seçimden bugüne kadar tersinden işlemiş Demokratik Parti, A P, ANAP, M H P, Doğru Yol Partisi, M S P, Refah Partisi, Demokratik Sol Parti, AK Parti karşısında yenilmeyi adeta alışkanlık haline getiren C H P'nin kendi içinden e, yapılması gereken eleştiriye kapanmasını, dışından yapılacak eleştirilere karşı da görmedim, duymadım, bilmiyorum üç maymun tepkisine tutunmasını beraberinde getirmiştir. Yeni durumuyla bu husus Başkan Erdoğan karşısında on ikinci yenilgiyi tadan C H P Başkanı'nın seçimleri, seçimleri takiben eleştiri yapılmasını sağlamak yerine kendi koltuğunu muhafaza etme telaşına düşerek seçim ekibinin tamamını istifa ettirmesinden de bellidir. Eleştiri ondan yararlanmak isteyene, öğüt ona talip olana, söz duymak isteyen kulağa mahsus olduğu için kendini bunlara karşı da kapatan C H P Başkanı için yapılacak bir şey yoktur. Fakat onun Başkan Erdoğan karşısında aldığı ağır yenilgi için çeşitli bahaneler üreterek koltuğunu kaybetmeme tutkusu içinde vatan gemisine verdiği zarara, zarara bile gözlerini, izanını ve idrakini kapatması mazur görülebilecek bir durum değildir. Çünkü seçim sonuçlarının meşruiyetini tartışma konusu yaparak zaten C H P'de yerleşik olan zehirli dilin üretimini daha da körüklemesi, C H P beslemeli sosyal medya trollerine azgınlıkları ve hadsizlikleri için yeni malzemeler vermesi akla ziyan bir durum olduğu kadar devlete ve millete de büyük zarar vermektedir. Bunun en yakın örneği C H P Başkanı'nın üç gün önceki bir röportajında sarf ettiği şu sözlerdir. İktidar seçim kampanyasını yalana, iftiralara, montaj kasetlere dayandırarak yürüttü. Halka yalan söyledi. Halkına yalan söyleyen biri Cumhurbaşkanı olabilir mi? İktidarın ve seçim kampanyasının bu yönüyle sorgulanması gerekir. <clears throat> Seçim kampanyası boyunca benim hakkımda yalan söylediler. İftiralar attılar. Sahte videolarla kampanya yürüttüler. Ve bu videoların bu, ve bu videoların sahte olduğunu, montaj olduğunu itiraf ettiler. Yüksek Seçim Kurulu seçim sonucunu onayladı. Ama bu sonucun ahlaki meşruiyeti yoktur. Ayrıca kimlere oy kullandırdığını da e, kullanıl, kullandırıldığını da gördük. İhmal seçmen ürettiler, e, ithal seçmen ürettiler. Türkçe bilmeyen yabancıların oy kullandığını gördük. Bu da ahlaki açıdan sorgulanmalıdır. Seçimin ahlaki meşruiyet açısından hukukçular da ilahiyatçılar da tartışmalıdır. Halkın gözü önünde gerçekleşen Başkan Erdoğan'ın tartışma götürmeyecek bir şekilde zaferiyle ve dolayısıyla C H P Başkanı'nın ağır yenilgisiyle sonuçlanan üç seçimden sonra söylenen o sözler ancak ve ancak aleni bir cürüm olarak nitelendirilebilir. C H P Başkanı'nın tüm seçim süreçlerindeki sözleri, imaları, işaretleri, kasıtları, kapalı kapılar arkasındaki toplantıları, sekiz saat boyunca hamburger yeme serüvenleri kayıt altındadır. Bunlara bakıldığında yalancının, müfterinin, kaset kumpasçısının, montajcının ahlakı sorunlu olan kim olduğu ve mezkür söz oklarının asıl kendisine döndüğü apaçık ortadayken o bu sözleri nasıl söyleyebilmiştir? Biraz önce söylediğim, söylediğimiz üzere eleştirilen nasipsizliğin bir sonucudur. Eleştirilen nasipsizliğin bir sonucudur ve ilk bakışta sadece söylediğini, söyleyeni bağlıyor gibi görünmektedir ama oysaki gerçek böyle değildir. Seçimlerin en az yüzde altmışla kazanılmasın, kazanılacağına şartlandırılan ağır yenilginin ardından ağlayacak omuz arayan C H P seçmeni ağır bir yalanla avutulmasının çaresini, çaresizliği sabitlenmiş olan liderinin yeni tahriklerinde e, aramamalarıdır. Çünkü bu tutum C H P seçmenini daha da şeytanlaştırmaktan, saldırganlaştırmaktan, milli birliği ve bütünlüğü tehdit etmeye başlamaktan başka bir yere götürmez. O halde C H P vatan gemisini delme teşebbüsünden acilen derhal vazgeçmelidir. Kabineye baktığımızda kabineyi ne bekliyor? Bu sorunun cevabı, yanıtı için somut kaynak belli. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri. Örneğin bir televizyon programında şöyle denilmişti. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına yakışan bir kabinemiz olacak. Büyük ve güçlü Türkiye idealimize gönül vermiş kadrolarla yola devam edeceğiz. Kadrolarımızı yenilemekten hiçbir zaman geri durmadık, yine durmayacağız. Dinamik ekiplerle yolumuza devam ettik. Pek çok değerli ismimiz mevcut. Kabinemizde Türkiye Yüzyılı vizyonuna ayak uyduracak isimler olacak. Bu konuşmada gözümüze biraz önce kalın harflerle belirtmeye çalıştığımız dört temel unsur ilişti. Büyük ve güçlü Türkiye ideali, kadroların yenilenmesi, dinamizm ve Türkiye yüzyılı, yüzyılı vizyonu.
Bahsi geçen dört unsura yapılan vurguyu biz kendi bilgi ve tecrübemizden geçirerek şu sonuca varırsak büyük olasılıkla yanılmayız. Türkiye sert güç alanında gerek altyapı ve ulaştırma yatırımları, gerekse de enerji, milli savunma sanayi, yerli otomobil, milli elektrik, elektrikli lokomotif, haberleşme uyduları gibi devasa projeler konusunda büyük adımlar attı. Şimdi ise sıra zaferi yumuşak güç alanında da taçlandırmada. Bu kez dev projelerin ülkenin güven endeksinin artırılması, marka değerinin yükseltilmesi, itibarının hak, hak ettiği düzeye getirilmesi için devreye alınması gündeme gelecektir. Adalet sisteminin daha da geliştirilmesi. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin ortaya koyduğu projeler doğrultusunda liyakat performans değerlendirmesi sisteminin gözden geçirilip uygulamaya konulması. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin mükemmelleştirilmesi için denge ve denetim sisteminin uyum ve yasalar aracılığıyla entegre edilmesi. Kamu diplomasisi uygulamaları ve yurt dışı temsilciliklerinde görevli kadroların entegre bir çalışma yöntemiyle projelendirilmiş algılama yöntemini, yöntemi faaliyetlerinin koordine edilmesi ve tabii ki hükümetin olmazsa olmaz görevi enflasyon ve hayat pahalılığıyla mücadele. Kabineyi beklediğini düşündüğümüz acil görevler bu minval üzere şekillenecektir. Peki bir önceki kabine başarısız mıydı? Tabii ki hayır. Başına gelmedik kriz kalmayan ve hepsinden başarıyla çıkmayı bilen Sağlık Bakanı, sel, yangın, deprem felaketlerine anında koşan İçişleri Bakanı ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Türkiye'nin sınır güvenliğinin ve bölünmez bütünlüğünün yorulmaz bekçisi Milli Savunma Bakanlığı, ülkemizin dış politikasını milli bağımsızlık çizgilerinde, çizgisinde yürüten Dışişleri Bakanlığı, dünyayı Türkiye'ye bağlayarak ülkemizi küresel turizmin, ticaretin kavşak noktası haline getiren Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Türkiye'de rekor kırdıran, kupalar getiren ve spor altyapısının gelişmesini sağlayan Gençlik ve Spor Bakanlığı, bizi enerjide dışa bağımlılıktan kurtaracak keşif ve yatırımları başarıyla yöneten Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ve Türkiye'nin selameti ve refahı için şairin deyişiyle hazım zamanlarını değil tüm zamanlarını veren hükümet üyesi diğer bakanları unutmak mümkün değildir. Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı'nın liderliğinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi sekiz arasında Türkiye yüzyılına doğru koşmayı kolay, kolaylaştırılacak ön koşulları hazırlayan ekibe selam olsun der. Yeni Cumhurbaşkanı'nın ve oluşacak kabinenin vatanımıza, milletimize, devletimize ve tüm insanlığa yarar sağlamasını temenni eder, başarılar dilerim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olunuz.